Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu noktalama serimizin dördüncü videosu arkadaşlar. Burada da birkaç tane maddeden size bahsedeceğim. Sırada tırnak işareti var. Tırnak işaretinin kullanıldığı, en çok kullanıldığı yerlerden bir tanesi başkalarından alınmış cümlelerin başına ve sonuna konur. Yani alıntı cümlelerin başına konur diyoruz. Hemen değerlendirdiğimizde Atatürk, adalet mülkün temelidir. Adalet mülkün temelidir demiş derken burada dikkat ederseniz alıntı cümlemiz neresi? Adalet mülkün temelidir. Bu bir. Ya alıntı olduğunu görüyoruz. Artı alıntının başına tırnak getirdik. Alıntının sonuna tırnak getirdik ama içerideki alıntı cümlenin noktalama işareti tırnağın içinde kalıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yine burayla alakalı günümüzde yayınlarda bir problem yaşadığımızı görüyorum. Yani aslında tehlikeli bir alana giriyoruz ama bahsetmekte yarar var. Soru bankalarına sorun yaşadığımız için. Örneğimizi yukarıdaki örnekle benzer bir örnek vereceğim ama boş kutular koyacağım arkadaşlar. Bu sefer diyelim ki ünlü şair. İki tane boş kutu koyuyorum arkadaşlar. Aşksız hayat, aşksız hayat olmaz demiş diyoruz. Şimdi burada yukarıdaki cümleyle aynı durum söz konusu. Yani ünlü şairden sonra şuraya ikinci boşluğa tırnak geleceğini, olmaz kısmından sonra nokta geleceğini, en sona yine tırnak geleceğini zaten biliyoruz. Aslında burada şu anda Türk Dil Kurumu'nun kılavuzuna göre artık bu tırnaktan önce herhangi bir işaret getirmeye lüzum yok. Yalnız ÖSYM kaldırdım, gelmeli, gelmemeli gibi açıklamada bulunmuyor. Bu şekilde kullanıyor. Ama daha önceleri bu tırnak içine alınmış cümlelerin önünde iki nokta olurdu arkadaşlar ve bu gelenek soru bankalarında hala devam ediyor. Sizin de sorularda karşınıza çıkabilir. Ben de sizi uyarayım bu konuda. Burası günümüzde neymiş arkadaşlar? Günümüzde TDK'ya göre boş. Değil mi arkadaşlar? Peki buraya iki nokta gelse olur mu arkadaşlar? İki nokta gelse doğru.
Bazen virgül gelebiliyor arkadaşlar. Virgül gelse doğru. Ama şuraya not düşüyorum. Hocam her ikisi de varsa mesela 4 boş kutuyu doldurmuşlar. 4 şıkta 5 şıkta pardon kullanmışlar. İkisi de varsa ne yapacağız? Eğer iki boşluk bırakılmış hem iki nokta hem virgül varsa, yani ikisi de varsa 2 nokta diyorum. 2 noktayı doğru say. Evet, burası tekrar ediyorum. Piyasada, soru bankalarında karşımıza mutlaka çıkacak. Kafamızı bulandıracak. Aslında güncel bilgi yukarıdaki bilgi. Tırnak içine alınmış cümlenin önünde iki nokta olayı yok arkadaşlar. Ama iki nokta getirenler olabilir. Virgül getirenler olabilir. Diğer şıklara bakarak bunu ne yapmanız lazım arkadaşlar? Anlamanız gerekiyor. Peki devam edelim. Başka neler var? Bir yazıda metin içerisinde dikkat çekilmek istenen sözcükler, kelimeler, kavramlar tırnak içinde gösterilebilir. Yani nedir mesela bu? Bir edebiyat dersinde olduğumuzu varsayalım. Öğretmen dedi ki halk şiirinde ölçü olarak hece tercih edilmiştir. Şimdi burada bu cümlede herhangi bir noktalama işareti yoktur. Böyle kalsa bile problem yok. Ama yine aynı şekilde hece kelimesi tırnak içine alınmış olsa bunu da doğru sayacaksınız. Çünkü öne çıkartmak istediğim, dikkat çekmek istediğim kelimeyi ben tırnak içinde gösterebiliyorum. Üçüncü maddemiz yazı içinde geçen eser adları, yazı başlıkları tırnak içinde gösterilebilirmiş. Yani şöyle. Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı romanını okumuştum. Evet, cümle içerisine baktığımızda Orhan Pamuk adlı yazarımıza ait bir kitap adı geçiyor ve bu kitap adlarının başında sonunda ne yapıyormuşuz gördüğünüz gibi tırnak kullanıyoruz. Eser adları tırnak içinde gösterilir çünkü. Evet, bir uyarımız var burada. Tırnak içinde yine tırnak gerekirse, yani ikinci tırnak gerekirse içeride tek, dışarıda çift tırnak olacak arkadaşlar. Yani ne demek bu? Örneğimize bakalım isterseniz.
Sanatçı dedi derken aslında sanatçının bir cümlesini aktarmışım. Aktarmanın başında ve sonunda tırnak olmalı zaten. Ama ilginçtir, denk gelmiş yani. Olabilir böyle şeyler. Tırnak içindeki alıntı cümlenin içinde de bir eser adı geçiyor. Eser adı da tırnak içinde gösterilmeliydi biliyorsunuz. Biraz önce bahsettim. Yani tırnak içinde bir daha tırnak gerekti. O zaman içerideki tırnak artık ne olacakmış? Tek tırnak olacak arkadaşlar. Dışarıda çift, içeride tek tırnak var gördüğünüz gibi. Evet, bir toparlayalım. Bu maddeye geçelim. Alıntı cümleler tırnak içinde gösterilir. Dikkat çekilmek istenen kavramlar tırnak içinde gösterilir. Eser adları tırnak içinde gösterilir şeklinde önemli bilgilerimizi hatırlattık. Gelelim parantez maddemize arkadaşlar. Parantez ya da diğer bir ifadeyle ayraç diyoruz. Birinci maddeye baktığımızda bir sözcüğün, bir kelimenin eş anlamlısının ayraç içinde gösterildiği söyleniyor burada. Yani nedir bu? Hemen düz kolay bir örnek verip geçmek istiyorum. Fiil yani eylem, hareketi karşılar. Şimdi hangisinde ayracın kullanımı yanlıştır, doğrudur, farklı görelidir falan derse şunu yapmalısınız. Ayracı gördünüz, hemen öndeki kelimeye bakın. Şunu anlarsınız. Fiil ve eylem. Anlamdaş kelimeler ki anlamdaş kelimeler ayraç içinde zaten gösterilebilirdi. Doğru. Şöyle olsun. Fiil, parantez açtım. Kılış, oluş, durum, hareketi karşılar. Şimdi dikkat edelim. Yukarıdakinden farkı nedir bunun arkadaşlar? Ayracın içine baktım, çizdim. Bir de önündeki kelimeye baktım. Yukarıdakinden farkı ne? Yukarıda kelimenin eş anlamlısı vardı. Burada ise öndeki kelimeyle alakalı ek açıklama var. Ek açıklamaların başında ve sonunda gördüğünüz gibi ayraç kullanıyormuş. Diğer madde yabancı isimlerin okunuşlarını göstermek için kullanılır demişiz arkadaşlar. Özellikle bazı yabancı eserlerde özel isimleri söylemekte ne yapıyoruz? Zorlanıyoruz ve doğru okuyabilmemiz için, söyleyebilmemiz için, kolay okuyabilmemiz için bize okunuşunu bazen gösterirler arkadaşlar. Yani şöyle, Moliere diye yazarlar ki aslı böyle ama ayraç içinde Molière derler. İşte komedi ustası, komedi ustasıdır deseler. Şunu anlayacaksınız. Ayracın önündeki kelimeye yine bakıyorum. Moliere, Molière. Demek ki Moliere, Molière şeklinde okunuyormuş diye ne yapacağız? Bileceğiz, cebimize koyacağız arkadaşlar. Uyarımıza bakalım.
Tırnaktakine benzeyen bir şey var. Parantez içinde tekrar parantez gerekirse ilk önce köşeli, sonra normal ayraç kullanılmış. Yani neyi kastediyoruz? Örneklendirmeden geçmeyelim buraya arkadaşlar. Mesela şöyle Halikarnas balıkçısı, aklıma bir şey geldi ve hemen parantezi açtım ama köşeli arkadaşlar. Cevat Şakir Kabaağaçlı ki adamın gerçek adı bu arkadaşlar. Yine aklıma bir şey daha geldi. Ne zaman bu adam yaşamış, ölmüş, doğmuş, ölmüş? 1886, 1973. Kapattım doğum tarihini ve sonra bir daha kapatıyorum arkadaşlar. Eserlerinin çoğunu Bodrum'da yazmıştır. Bodrum'da yazmış. Evet, aslında bu cümle Halikarnas balıkçısı eserlerin çoğunu Bodrum'da yazmış olacaktı arkadaşlar. Ama yazarımızla alakalı aklıma bir takım şeyler gelmiş. Cevat Şakir Kabaağaçlı adamın gerçek ismi yazarımızın. Bir daha bir şey aklımıza gelmiş. Doğum tarihini yazmışım. O zaman ayraç içinde ayraç gerekti. Dışarıda köşeli, içeride ne yaptık? Yay ayraç kullandık. Evet, bu da bilinmesi gereken maddelerimizden bir tanesi arkadaşlar. Peki, geçiyorum kısa çizgiye, yani birleştirme çizgisine. Bu kısa çizginin birinci maddesinde bir şeyi hatırlamamız gerekiyor. Ara sözlerin başına ve sonuna konur demişiz. Ama ara sözlerin başında ve sonuna virgül de olabiliyordu. Demek ki kısa çizgi de olabiliyormuş. Peki nedir? Örnek verelim. Mesela Isparta'yı doğduğu şehri özlüyor derken neresi ara söz olabilir? Isparta'yı, yani doğduğu şehri kısmı bir ara sözdür. Ara sözlerin başında ve sonunda ne olacakmış? Kısa çizgi. Peki tekrar ediyorum. Burada virgül olsa olur mu arkadaşlar? Olabilir. Her ikisini de kullanmakta neyiz? Serbestsiz arkadaşlar. Peki diğer madde ne? Tarihlerin, saatlerin, ortaklık, karşıtlık, başlama, son bildiren sözcüklerin arasında kullanılır. Yani bu nedir? 1877, 78 Osmanlı Rus Savaşı derken iki defa kullandım gördüğünüz gibi. Mesela başlangıç, bitiş, Osmanlı, Rus, bunlar rakip, karşıt değil mi arkadaşlar? Aralara geldi. Bir başka örnek verelim. Antalya Isparta yolu derken yolun başlangıcı ne Antalya, bitişi ne arkadaşlarım? Isparta. Başlangıç son bildiren kelimeler arasında bu işareti koyduk. Şimdi ilginç olan maddelerden birine geldik. Satır sonuna sığmayan sözcüklerin hecelerinin arasına konur. Yani demek ki kelimeleri ben neye göre bölüyormuşum gördüğünüz gibi hecelere göre bölüyorum. Ama bileşik kelimelerle özel isimlerde sorun yaşanıyor arkadaşlar. Bunu paylaşmadan geçmeyelim. Nedir bunlar? Mesela Antalya, bir saniye arkadaşlar. Orası silelim şöyle. Bir daha yazalım. Şimdi Antalya kelimesi satır sonuna denk geldi diyelim. Antalya ya derken şimdi hem kesme var hem kısa çizgi var gördüğünüz gibi. Şimdi ya eki yukarıda satır yetseydi kesmeyle ayrılacaktı değil mi arkadaşlar? O zaman kısa çizgiyi ne yapıyoruz buradan? Atıyoruz. Çünkü zaten ya kesmeyle ayrılır. Peki şöyle olsaydı Antalya, Antalya lılar deseydim bu sefer de Antalya'ya gelen ek dikkat edin nedir? Bir yapım ekidir. Bir sonraki videomda kesme işaretinde bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kesmeyle ayrılmaz zaten arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kesmeyi atıyoruz. Özel isimlerin bölünüşüne dikkat arkadaşlar. Bu önemli. Bir de bileşik kelimelerle alakalı sorun yaşanıyor. Nedir bu? Mesela hanım, eli derken bunu iki ayrı kelime gibi bölen arkadaşlarımız oluyor. Oysa hanım eli her ne kadar iki kelime olsa da son hali bir çiçek adı olmuş. Tek kelimedir artık. Ve tek kelime işlemi görecektir. Hecelerken de nasıl heceliyoruz? H, N, M, Li diyoruz. Yani ulama var orada. Onun için hanım, hanım eli değil, H, N, M, Li derken M'yi aşağı alıyoruz. Bundan sonra mesela testlerde ilk öğretim değil, ilköv yani K aşağıda olacak. Mesela aslan ağzı geldiğinde asla nazı yani N aşağıda olacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Peki bunun dışında bir de şunu söyleyelim. Yine Adana yazmak istiyorum ama satır yetmedi. Şimdi bir kural var. Tek bir sesi, tek bir ünlüyü yukarıda veya aşağıda fark etmez. Tek başına bırakmayacaksınız. Bu da aklınızda olsun. Evet, geçiyorum. Son maddeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten dil bilgisinde yıllardır görüyorsunuz. Eklerin başında, sonunda mastarlar yerine heceler arasına kullanılabilir.
Gelelim arkadaşlar, yan yana iki son maddemiz kaldı. Uzun çizgi yani konuşma çizgisi. Bunu şöyle bir düzeltelim. Uzun çizgi olacak. Aslında iki nokta maddesinde de geçmişti ama yine orada babası demiştim. Burada annesi diyorum. Annesi iki nokta geliyor değil mi? Konuşmadan önce iki nokta geliyordu. İşte uzun çizgi eve geldim diyor. Yani konuşma cümlesinden önce konuşma çizgisi kullanıldı arkadaşlar. Bu da yine çok zor bir zaten madde değil. Eğik çizgi daha az kullanılan maddelerden birisi. Önemsediklerimi şöyle altını çizerek bahsedeyim. Şiir dizeleri yan yanaysa önemli. Tarihlerde kullanabiliyor. Önemli. Bir de dil bilgisinin eklerin farklı kullanımlarını, okunuşlarını göstermek için kullanılır. Yani şöyle. Bir mani örneği olsun. Kuleden top atılır, top atılır kuleden. Çok çektim, çok çektim dünyada. Sensin beni kuleden diye devam eder. Yani böyle dizeler arasına eğer dizeleri yan yana yazıyorsam ne yapacakmışım arkadaşlar? Aralara eğik çizgi atacakmışım. Peki tarihlerde derken neyi kastediyoruz? Aslında noktada kullandığımızın aynısı arkadaşlar. Mesela 11 02 2020 dediğimde gün, ay ve yıl arasına nokta gelebiliyordu. Ama aynı zamanda ne geliyormuş? 11 eğik çizgi 02 eğik çizgi 2020 gelebiliyormuş. Yani aynısı, ikisi de doğru sayılıyor arkadaşlar. Peki eklerin farklı okunuşu derken neyi kastediyorum? Şu, yani sağ S eki, şart eki derken mesela. İşte mış miş, geçmiş zaman eki, muş müş, yani devamını getirebilirim, uzatabilirim. Yani eklerin farklı okunuşunu göstermek için kullanabiliyor. Onun dışında internet ağ adresi veya bölme işareti kısmını uygulamada pek sormazlar arkadaşlar. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda son iki maddemiz kaldı. Kesme işaretinin ve düzeltme işaretinin kullanıldığı yerler. O videomuzda görüşmek üzere. Çalışmalarınıza kolaylıklar dilerim.